Nazlı Lezzetler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı çok kolay bir kurabiye tarifi vereceğim. Öncelikle karıştırma kabımıza iki adet yumurtamızı alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı artı bir buçuk yemek kaşığı toz şekeri de alıyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine bardağın dörtte üçü kadar sıvıyağ koyuyoruz. Tekrar bir şöyle karıştırıyoruz. Sonra bir adet portakalın kabuğunu rendeliyoruz üstüne. Bir miktar damla çikolata koyuyorum. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum ve yine karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ekleyeceğim ve spatula ile ilk başta bir karıştıracağım. Ben üç su bardağına yakın bir un kullandım. Siz ununuzun kalitesine göre kıvamını ayarlayabilirsiniz. Böyle biraz kıvam aldıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde, çok sert değil, çok yumuşak da değil. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve yuvarladıktan sonra elimle birazcık basıyorum. Hafif bir şekilde yassı olacak. yüz yetmiş derecelik fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Benim kurabiyelerim pişti. Gerçekten de çok kabardılar. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.